Mersin Büyükşehir Belediyesi çocukların zihinsel, bedensel ve sosyal gelişimlerini desteklemek amacıyla Sağlam Çocuk Akademi projesini hayata geçirdi. Akademi sayesinde 5-12 yaş grubundaki çocuklar 3 farklı atölyede eğitim alarak hem sosyal hem de fiziki becerilerini geliştiriyor. Zeka atölyesiyle çocukların analitik ve stratejik düşünebilme yetisi, psikolojik sağlamlık ve sosyal beceri kazandırma atölyesiyle çocukların duygusal gelişimi, Fit Çocuk atölyesiyle de çocukların fiziki gelişimi amaçlanıyor.
Benim adım Mehmet Erdem. Yaşım 10.
Buraya ne için geldin? Nasıl eğitimler alıyorsun?
Buraya zeka oyunları oynamak için geldim.
Peki bu arkadaşlarınla ilk defa mı tanıştınız burada?
Bazılarıyla ilk defa tanıştım.
Peki biraz bize oyunu anlatır mısın? Nasıl yapman gerekiyor?
Bunlar şimdi bunu yapalım. Bunu buraya yerleştiriyoruz. Bunu da şöyle yapıyoruz. Bunu böyle yaptım. Şunları şöyle yaptım. Bunları böyle koydum. Bir adam oluşturdum. Şekilleri yani birleştirdim.
İsmim Arda, 11 yaşındayım. Buraya ilk geldim, memnunum. Herkesin gelmesini isterim. Oyunlar çok zevkli. Diğerlerinin katılmasını da isterim. Burada yapamadığım şeyleri yapabiliyorum artık öğretmenim sayesinde. Başka
Kendini nasıl hissediyorsun?
çok mutlu hissediyorum. Oyunlar var. Çok değişik yani.
Yaptığım sporlar vücudumu nasıl sağlıklı olacağımı bilmiyorum. Burada öğrendim. Belediye başkanına da çok teşekkür ederim.
Merhaba, hoş geldin. Kendinden bahseder misin? Adın nedir? Kaç yaşındasın?
Adım Bilal, soyadım Vural. 10 yaşındayım.
Bilal'cim burada neler yapıyorsun? Ne gibi eğitimler alıyorsun?
Spor yapıyorum. Şekiller yapıyorum tahtadan.
Peki bu spor ne işe yarıyor?
Spor sağlıklı olmamızı, çevik olmamızı, bir de vücudumuzun sağlam olmasını sağlıyor.
Peki burada mutlu musun?
Evet.
Arkadaşlarına yeni mi tanıştın peki?
Bu sınıf arkadaşım, kardeşi ikisiyle tanışıyorum. İklimle yeni tanışıyoruz.
Adım İlkim, 12 yaşındayım. Burada spor yapıyoruz. Sabah spor yaptığımızda sağlıklı olduğumuzu, güne daha zinde ve çelik başladığımızı öğreniyoruz.
Sporun bize kazandırdığı faydaları öğreniyoruz. Kaslarımız daha işte hızlı ve çevik işte hareket ettiğim, çalıştığımını öğreniyoruz. Buraya ilk defa geldim ve çok güzel bir yer. Buraya için belediyeye teşekkür ediyoruz. İçerideki çocuklar mutlaka buraya gelmeli. Burada farklı şeyler ve yeni şeyler öğrenmeli.
4 hafta boyunca 12 saatlik eğitim gören öğrenciler sağlıklı yaşam uzmanı sertifikası almaya da hak kazanıyor.